بسم الله الرحمن الرحيم. أنفسهم بالكفر.
Bütün komşularıma çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Buraya geldiğiniz için Allah bin kere razı olsun. Biz bu işi Allah bizi de vesile yaptığı için çok çok memnunuz. Nasip oldu. Allah herkese nasip etsin.
Mahallemizde özellikle şu anda bulunduğumuz afet evleri bölgesinde ihtiyaç hasıl olan camimizin Allah'ın izniyle camimize Allah'ın izniyle kavuştuk inşallah. Camimizle ilgili toplam arsa alanımız 5800 metrekaredir. İçerisinde kız ve erkek Kur'an kursu, kütüphane, çay ocağı ve iş yerleri, lojman, abdesthane bulunmaktadır.
Hava soğuk ama ilgi gayet güzel. Sizlerin sıcaklığıyla güzel bir günde güzel bir açılışı gerçekleştiriyoruz. Tabii burada olan herkesten Allah razı olsun öncelikli olarak. Geçmiş kandilinizi tebrik ediyorum. Cumanızı tebrik ediyorum. 2022 yılının Haziran ayında İbrahim Yokuş amcamızın da hayırseverliğini üstlendiği bu alanda temel atma töreni gerçekleştirmiştik. Bugün de hamdolsun açılışını gerçekleştirmek nasip oldu. Aslında tabii alanda gördüğünüz gibi devam eden işler var ama İbrahim amca bir an önce olsun, hemen olsun, bu gök kubbede hoş bir seda bırakalım diye bir taraftan Mustafa abimiz, bir taraftan kendileri, bir taraftan hizmet edenler canla başla burada gayret ettiler. Emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum. İbadethaneler bizim yaşam alanlarımız. Sadece ibadet ettiğimiz alanlar değil. Burada Cenab-ı Allah'a tabii ki yalvardığımız, yakardığımız, ibadetlerimizi yaptığımız ama aynı zamanda birlikte olduğumuz, beraber olduğumuz önemli mekanlar. Burada tabii inşallah güzel ülkemize, milletimize güzel ve hayırlı evlatlar yetişmesi anlamında da güzel fırsatlar, imkanlar olacak.
Hacı İbrahim amcanın konuşmasına tanık olduğumda çok etkilendim ve çok duygulandım. Allah onlardan razı olsun. Geçenlerde Emir Sultan Camii'nde İmam Hatip'in bir program dolayısıyla oradaydım. Ve hoca hutbede şöyle bir şey söyledi ve çok etkilendim.
Peygamber Efendimiz bir sohbeti esnasında diyor ki, peygamber ve şehit olmadıkları halde gıptayla bakacaklarımız var. Ashabtan merak ediyorlar. Ya Resulallah kimdir onlar diyor. Karşılıksız iyilik yapan, Allah rızası için çalışan ve Allah rızası kullarına sahip çıkan insanlar diyor. Allah rızasına sahip çıkanlardan kullarımıza eylesin bizi inşallah. Hepinize saygılar sunuyorum.
İnşallah Ramazan'ı görelim, Kadir Gecesi'nin feyzinden, bereketinden istifade edelim ve inşallah Rabbimin inayetiyle de bayramı da hep beraber idrak edelim. Gerçekten ben çok teşekkür ediyorum. Yokuş ailesini tanıyorum. Yıllardır gerçekten hem İbrahim amcamızı hem Mustafa kardeşimizi aile olarak her zaman hayır, hasenat işlerinde de katkı sağlamış büyüklerimiz. Buraya da çok güzel bir eser bırakmışlar. Rabbim inşallah yapmış oldukları hayırları dergâh-ı izzetinde kabul eder. Hem bu dünyada hem ahirette. İnşallah burada namaz kılan, burada Kur'an okuyan, Kur'an okumayı öğrenen bütün gençlerimizin, çocuklarımızın, herkesin sevabından da hem İbrahim amcamıza hem de Yokuş ailesine de inşallah nasip eder.
Çok hayırlı, güzel bir amaç için bir araya geldik ve İbrahim amcamızın samimiyeti ve duygusu bize de geçti gerçekten. İnsan oğlu bu dünyaya geldiği gibi gidecek. Hiçbir şey getirmedik, hiçbir şey de götürmeyeceğiz. Ama bu dünyada bırakacaklarımız ve o bir dünyaya, ahiret alemine götüreceklerimiz var. İşte bu dünyada bırakacaklarımız bu eserler ve öbür dünyaya da götüreceğimiz bunların hiç sonsuza kadar Allah öyle buyuruyor, kapanmayacak sevap defteriyle inşallah ahiretimizi de kazanmış oluruz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bu mescidimizin, bu Yokuşlar Camisi mescidimizin inşası için, açılışı için senin huzurunda ellerimizi bu